Eşlerimizin kıymetini Allah bilmeyi nasip eylesin. Aile yuvası şu anda bizim tek önemli kalelerimizden bir tanesidir. Ve eşlerimiz bize Allah'ımızın bir hediyesidir. Rabbim bize onu hediye etti. Eşime bakarken Allah'ımın bana hediyesi, bir de Allah'ımın bana emanetidir diye bakmayı Allah nasip eylesin. Her iki taraf da birbirine böyle bakarsa ne güzel olur değil mi yani? İncitmez. Bazen bir gözünü yumacaksın, bu gözünü, bazen bu gözünü yumacaksın. Bazen iki gözünü de kapatacaksın. Bazen alttan alacaksın, bazen de üstten alacaksın. Görmeyeceksin yani. İnsanlık hali. Küçücük şeyler büyütülüyorsa, dünyevi şeyler büyütülüyorsa olmuyor. Ve vefalı olacağımız eşimizdir, çocuklarımızdır. Allah'ım bizi onlardan eylesin inşallah. Denir ki bir şey okumuştum bir makalede. Kimseleri kalmayan iki çift, yaşlı çift. Belli bir zaman birbirlerine bakıyorlar. Allah akıbetimizi hayır eylesin inşallah. Bazen böyle yaşları çok işte olmasına rağmen, yalnız da olmalarına rağmen o birbirlerine iltifat eden, birbirlerine hürmet eden, ta sanki yeni evlenmiş gibi, yetmiş yıllık evli ama yeni evlenmiş gibi, yeni nişanlanmış gibi o heyecanı duran saygı abidesi, o mübarek büyüklerimizi görünce çok duygulanıyorum. Allah'ım bize de nasip eylesin inşallah. Böyle birisi birbirlerine hürmet ediyorlar. Sonra eşi, annemiz, hanımı unutuyor her şeyi. Her şeyi unutuyor. Artık kendisi de bakamaz olunca huzur evine vermek zorunda kalıyor. Böyle mecbur olunca gidenlerden ne bileyim olmalı. Yoksa anne baba hayatta olduğu halde onları huzur evine bırakmak da, bir de adını huzur evi koymuşuz. Bu da antiparantez söyleyeyim. Amcamız mecburen eşini bakımını yapamadığı için böyle bir yere emanet ediyor. Ama her gün gidiyor, her gün gidiyor, her gün gidiyor. Ellerini tutuyor, konuşuyor onunla. Ama teyze unutmuş her şeyi, artık onu da tanımıyor. Fakat amcamız geliyor, ona yine hürmet ediyor. Onun unuttuğunu hissettir, hissettirmeden, onun o halini hiç görmezlikten gelerek sanki sağlıklı bir şekilde onunla elle tutup dertleşiyor, konuşuyor, anlatıyor. Oradaki hemşireler aylarca, yıllarca bu amcamıza bakıyorlar. Bir gün diyorlar ki ya amca sen sürekli geliyorsun, kendini yorma artık. Çünkü teyzemiz artık seni unutmuş. Ama amcamız da diyor ki kızım diyor, ben bilmez miyim diyor onun bu halini. O beni unutmuş olabilir ama ben onu unutmadım ki.